Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, ilk önce ben demiştim öbür videomda Rıfkı'nın bir yaşadığı olayı anlatınca. Yorumlara ya, altına yazmıştım açıklamanın. Açıklamaya yazmıştım ki beş like gelirse çok kısa bir süre içinde video gelecek demiştim. Ama çok kısa bir süre içinde e, atamadım çünkü e, elektrikler kesildi falan, öyle şeyler oldu. O yüzden işte videoyu ben çekmiştim, yükleyecektim. Ama e, o an elektrikler kesildi ya da işte Wi-Fi mi bir şey bozuldu. O yüzden ben yüklenmedi. Bir bakıp geliyorum YouTube'a. Yüklenmemiş diye gördüğümde e, yüklenmemiş diye gördüğümde ben işte Wi-Fi'de falan mı sorun var dedim. Çünkü YouTube videolarının resimlerini falan da göstermiyordu. Sonra internetin kesilmiş olduğunu anladım. İşte sonra birkaç gün sonra da işte düzelttiler sorunu. Şimdi yeni videom geldi. İyi seyirler ve iyi dinlemeler. Merhaba arkadaşlar. Videom beş like geçti, hatta altı like oldu. Bunun için teşekkür ederim. Şimdi yeni videoyu at, attım size, bu video yani. Şimdi Rıfkı'nın başından olay geçti. Bir olay daha anlatacağım size. Daha olaylar var ama işte buna da beş like gelirse öyle yapacağım işte. beş like beş like. Neyse hadi videoya geçelim biz. Evet arkadaşlar, şimdi videoya geçiyorum. Bir gün e, biz Rıfkı'yı köyden e, getirirken e, köyden getirdik Antalya'ya. Antalya'ya getirdiğimizde hiç tepki vermiyordu bize. Böyle bir garipti. Sonra e, işte böyle ıslak bir halının üstüne koyduk işte. Orada kafası daha böyle gözleri bir açıp kapanıyordu, garipti. Sonra işte üstüne su döktük falan, işte suya soktuk. Su içirince e, böyle biraz iyi geldi kendine. E, otuz derecenin altında yaşayamıyorlarmış şeye göre ama e, biz Antalya'da kırk dereceyken bile yani burada yaşadı. Biz ona sık sık su içiriyorduk, işte şey yapıyorduk. Rıf, işte e, ondan sonraki günlerde de şöyle şeyler olmaya başladı. Ben Rıfkı'yı e, saksıya koydum. Rıfkı toprak yemeye başladı. Ben de anlamadım yani. Aşağı indirince de çimenlerini orada toprağa yem yiyordu. Ben de anlamadım ama toprak yiyebilir sonuçta. Yani ben internetten araştırdım. E, toprak en sevdikleri şeylerden biriymiş. Ben marul yiyor diye biliyordum ama işte e, toprağı böyle ağzına alıp alıp duruyor. Sonra da bir gün böyle toprağı böyle kafasını böyle geri ileri alırken bir gördüm. E, ağzını böyle baktım. Ağzını böyle tam açarken ben baktım ağzında toprak var diyordu yani. Biraz garip bir kaplumbağa galiba. Bilmiyorum ama e, en sevdiği yiyeceklerden biri toprak. Yani ondan sonraki günlerde ama e, biz e, marul nasıl Bulduğumuzu açıklayayım. Biz e, Manavgat'ta halamıza gitmiştik. Rıfkı'yı da götürmüştük oraya. Sonra halam dedi bu marul falan yer mi dedi. Ya biz de yer dedik çünkü yeşillikleri yiyordu, bilmiyorum, biz marul vermemiştik işte, yaprak falan yiyordu. Arada onları kemiriyordu ama sonra marulu verdik. Marulun hepsini ağzına aça aça yedi yani, hiç böyle kadar hevesli yememişti. İşte biz de en sevdiği şeylerin marul olduğunu anladık. Ee, sonra da ee, marul olduğunu anlayınca da her gün ona marul ver, verdik. Ama bir gün de işte e, toprak yemeye başladı anlamadığım bir şekilde. Şimdi marul yiyoruz. Bazen ondan yiyor, bazen topraktan yiyor. Hiç bilmiyorum aslında ama Rıfkı biraz garip kaplumbağa. Bu arada arkadaşlar e, ikinci soru cevap videosu da yapabilirim isterseniz. Yorumlara yazın. beş like gelirse e, şey yapacağım. Hmm, soru cevap videosu yapabilirim. Yani yorumlara soru cevap videosunu atar mısın? Ben onu istiyorum diye yazarsınız. Ya da soru cevap videosu atar mısın yazarsanız ben e, o zaman işte soru cevap videosu atabilirim. On, e, ona karar verirsem de işte yorumların beş like gelirse yorumlara yazın soru cevap videosu için sorular yazın. Ben hepsini teker teker cevaplayacağım. Söz veriyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.